Gururla anlat şimdi. Namusumu temizledim de. O adamı öldürdüm de.
Ayşegül inan bana. Bu kadar basit ölmek o herifin başına gelip gelebilecek en güzel şeydi.
İnanmıyorum sana ya. Pişman da değilsin.
Ben pişman olunacak bir şey yapmadım.
Aklımı oynatacağım ya. Ya sen farkında değil misin? Az önce bir insan öldürdün.
İnsan mı? O şeye insan mı diyorsun sen? O şerefsiz senin karnındaki bebeği aldı Ayşegül. Anlamıyorum nasıl acıyabiliyorsun ona?
Ben ona acımıyorum. Ben sana kızıyorum.
Neden?
Çünkü seni kaybediyorum.
Kaybedelim albayım. Kaybedelim. Ama önce kendimizden başlayalım.
Bak Poyraz Bey evladım. Ayşegül Hanım kızımızı dinle. O senin için korkuyor.
Korkmasınlar albayım. Korkmasınlar. Anlasınlar istiyorum. Bir kere de, bir kere de bana hak verse şu insanlık ölür mü ya? Aferin evladım, aferin Poyraz evladım. Ellerine sağlık deseler, plaket verseler mesela. Olmaz mı? Poyraz Karayel'in insanlığa yaptığı katkılarından ötürü kendisine minnettarız deseler.
Demezler evladım.
Demezler albayım, demezler.
Demezler be evladım.
Sen bilmezsin bu insanlık ne nankördür.
Bak şimdi beni karıştırma yalnız. Ben insanlıktan emekli oldum evladım.
Bu insanlığın gözü çıksın albayım. Sokaklara düşsün. Sürüm sürüm, sürüne sürüne ölsün inşallah.
İnşallah evladım.
Dayan oğlum, dayan. Dayan, geliyorum. Dayan. Dayan. Dayan oğlum, dayan. Geliyorum, dayan.
Kardeşimi kaybettim. Annemi kaybettim. Yetmedi, karnımdaki bebeği kaybettim. Daha ne kadar diyet ödeyeceğim Poyraz? Şimdi de seni mi kaybedeceğim? Manyak bir psikopata dönüşmeni mi izleyeceğim?
Benim bir şeye dönüştüğüm yok Ayşegül.
Gördüm. Poyraz, gördüm. Senin gözlerindeki nefreti, öfkeyi gördüm, yemin ederim gördüm. Daha önce hiç görmediğim bir şey gördüm ben. Ya sen polis değil misin?
Değilim.
Ne demek değilim?
İstifa ettim.
Bana ne zaman söyleyecektin?
Ayşegül, ne önemi var şimdi?
Polislikten istifa ettim. Ayşegül ne önemi var? Adamı öldürdüm. Ayşegül hak etmişti. Ya senin amacın ne amacın?
Ayşegül bak. Benden böyle gözü dönmüş bir katil gibi bahsetmeye hakkın yok.
Bak. Bak. Başına kalkmak için söylemiyorum. Yemin ederim. Bugün olsa, bugün yine aynı şeyi gözümü kırpmadan yaparım. Ben senin için karnımdaki bebekten vazgeçtim. Sen ne yapıyorsun? Beni yarı yolda bırakıyorsun.
Alo.
Amirim, az önce bir haber geldi. Bahri Umman'ın oğlu Sadrettin'i vurmuşlar.
Ne? Nasılmış?
Delik deşik etmişler adamı. Durumu çok ağır.
Neredeymiş?
Hastaneye kaldırmışlar. Nerede olduğunu öğrenip haber ederim.
Tamam. Tamam. Acele et çabuk. Tamam acele et. Ben de insanım Ayşegül. Biliyorum. İnanması zor ama benim de duygularım var. Öfke gibi. Nefret gibi. Şu değersiz hayatıma sen anlam kattın. Senin için her şeyi yaparım. Seni üzene de her şeyi yaparım. Hiç kimsenin seni üzmesine izin vermem.
Kimsenin beni üzmesi umurumda değil. Yeter ki sen üzme.
Ayşegül. Ayşegül çıkmamız lazım.
Nereye?
Sadrettin bir kaza geçirmiş. Önemli bir şey değil, durumu iyi.
Ne diyorsun ya? Ne kazası?
Hastanedeymiş.
Kötü mü?
Hayır hayır. Gerçekten önemli bir şey yok. Birkaç kırık sadece. Ameliyat almışlar.
Tamam hadi gidelim. E, neredeymiş?
Haber verecekler.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Ayşegül, ben sana ne zaman yalan söyledim?
Kaza değil, vuruldu değil mi? Çok mu kötü? Öldü mü? Ne olur söyle, öldü mü?
Durumu ağırmış.
Adil Topal yaptırdı değil mi?
Sanki bu dünyadaki bütün kötülükler benim babamdan yayılıyor. Şeytanı işsiz bırakır bu adam.
Bu kan hiç durmayacak, akmaya devam edecek. Beni de akıl hastanesine kapatacaklar.
Merak etme, aynı odada kalırız muhtemelen.
Bu acılar ne zaman bitecek ya?
Babam toprağın altına girince.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.